Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh Uhud günü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmayan bir sahabe-i kiramdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaralanınca miğfer halkaları Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın şakaklarına saplanır. Ebu Ubeyde radıyallahu anh bu miğfer halkalarını kendi dişleriyle çeker. Birinci halkayı çekerken ön dişlerinden bir tanesi kırılır ve ikinci halkayı çekerken ise diğer ön dişi kırılır. Bu kırılan ön dişler Ebu Ubeyde radıyallahu anh için iftihar tablosudur. Sahabe-i kiram efendilerimiz derler ki, normalde dişsizlik insana güzel bir görünüm kazandırmaz. Fakat Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anhu'ya öyle bir güzel görünüm kazandırmıştı ki, o tebessüm ettiği zaman biz Uhud'u hatırladık.